Sizlerle beraber oynayacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Dünkü videomuzu izlemişsinizdir. Köyümüze yeni ad koyacaktık. Koyalım hemen. Neydi arkadaşlar? San Andreas Köyü. Yanlış yazdım. San Andreas Köyü. Bunu koyacaktım arkadaşlar, evet. Yaptık. Bakın arkadaşlar, şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bak, şunları büyütelim. Hemen yarısını bundan, yok ya da hepsini bundan yapalım. Aha, ektik arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Aa, yetiştirecek varmış. Hmm. Gön gönderdik, gönderdik arkadaşlar. Oha! Ne kadar çok şey verdi arkadaşlar. Yasalımızı en yüksek seviyeye çıkartalım ve bir ev yapalım. Hemen evler yapalım arkadaşlar. Ev yapalım. Yaptık arkadaşlar. Hop hop. Yaptık arkadaşlar. Şimdi çiftçilik yapalım bir tane de. Heh, yaptık arkadaşlar. Oho, on tane daha var. Aa, kanalımız senden bahsettiğim ve şehrin de satın almak istediklerini söylediler. Almak için küçük bir ev inşa edelim. Edelim. Edelim arkadaşlar. Yok. Buraya olmaz arkadaşlar. Gelin burayı inşa edelim. İnşa edelim şuraya şöyle. Şöyle. Heh. Böyle olsun arkadaşlar. Nereye olsun? Buraya olsun arkadaşlar. Yaptık. Hop. Harika bir emeğim olacak. Sonra daha fazla zaman geçirebilirim. Yaptık arkadaşlar. Bir para daha kazandık. Hemen oho, dekorasyonlar var. Bir sürü şeyler var. Basalım arkadaşlar. Ne yapalım? Çiçekli çık. Olur. Şunları yanına yapayım ben. Hı hı. Yapalım arkadaşlar.
Hmm. Şunu da onun yanına yapalım arkadaşlar. Hmm. Böyle yapalım o zaman. Şu yanlarını kaplayalım. Hmm. Neyse bunu sonraki videoda düzeltiriz arkadaşlar. Hemen başka ne varmış? Şunları toplayalım arkadaşlar. Topladık. Hmm. Şimdi ekmek yapmaya götürelim. Aa, şurada bir tane daha varmış. Bunu gönderelim arkadaşlar. Neredeydi ekmek? Heh, ekmek deposu. Şunu böyle koyalım. Satın aldık. Hızlandırdık arkadaşlar. Oo. İyi şeylerin kilidini açıyoruz arkadaşlar. Aa. He. Tren geçiyor. Merhaba, ben Bob. İstasyon şefiyim. Tren istasyonuna git. Tren ve inşaat yapmak yükseltmeleri için malzeme teslim eder. Tabi bazı malzemeler karşılığında. Yani, tamam. Malları yüklemek için bir vagona bas. Yükledik arkadaşlar. Bunu yükledik arkadaşlar. Gitti. Ne alacağız? Moskova. Oo. İyi şeyler aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.